Merhaba, bugün kış aylarında en çok ihtiyaç duyduğumuz vitaminlerin bulunduğu mükemmel besleyici bir sebze çorbası yapacağım. Malzemelerim bunlar. Ben e, açıklamada bütün malzemeleri belirteceğim. Bu malzemeleri öncelikle temizlemek ve yıkamakla e, ve rendelenmeye hazır hale getirmekle başlıyoruz. Kabağı yıkadıktan sonra rendelemeye başlıyorum. Kabağı yıkadıktan sonra rendelemeye başlıyorum. Kabaktan sonra kerevizimi rendeliyorum. Kerevizden sonra havuçlarım da rendeleniyor. Pırasamızı havuçtan sonra rendeliyoruz. Evet, patatesimi de rendeliyorum. Şimdi sırada yıkadığım ve topraklarından ayıkladığım maydanozum var. Bunu ince ince şöyle kesiyorum. Evet, bütün sebzelerimi kullanacağım. Bütün sebzeleri rendeledim. Şimdi benim şahsi kanaatim olan bir işleme geçiyorum. Bu sebzeleri kaynatmadan önce bir miktar tereyağında hafif ateşte kavuracağım ki lezzeti ortaya çıksın. Evet. Sebzelerimi bu şekilde yağın içine attım. Çok çok az olacak şekilde kavuruyorum. Yani e, formunu kaybetmeyecek, renklerini kaybetmeyecek şekilde yapıyorum bunu. Evet, tuz ve bir miktar karabiber ekleyeceğim. Daha sonra su ekleyip kaynatmaya başlayacağım. Yaklaşık on su bardağı su eklemiş olacağım. Bu tabii ki de göreceli olarak e, sizin kullandığınız malzemenin çokluğuna göre değişir. Evet, suyumu ekledikten sonra maydanozlarımı da eklemiş bulundum. Yaklaşık yirmi dakika bu sebzeleri kaynatacağım. yirmi dakika sonra görüşmek üzere. Evet, yaklaşık yirmi dakika geçti. yirmi dakikadır kaynıyor. Bu aşamada birkaç parça şöyle tereyağı atacağım ve attım. Bir on dakika kadar daha kaynatıyorum. Evet, terbiyesi için iki adet yumurta, iki yemek kaşığı un, dört su bardağı suyu hızlı bir şekilde çırpıyorum. Evet, hazırladığım bu terbiyeyi çorbaya ekliyorum. Yaklaşık bir on dakika kadar daha kaynayacak. Blender'da geçtiğim için biraz köpürdü. Bu bir aslında bir hatadır. Fakat hızlı sonuç almak istediğim için bu yola başvurdum. Çırpma teliyle köpüksüz bir terbiye elde edebilirsiniz. Evet, bir on dakika kadar daha ocakla baş başa bırakacağız. Evet, terbiyesini verdikten sonra bir on dakika daha kaynattım. Şimdi de parçaların ve pürüzlerin yok olması için el mikseriyle mikserliyorum. iki dakikalık bir mikser işleminden sonra neredeyse pürüzsüz bir kıvama ulaştım. Herkesin bu kıvama ulaşmasını temenni ederim. bir iki dakika daha mikserledikten sonra limon suyunu vereceğim. Sadece bir dakika daha kaynatacağım ve ondan sonra afiyetle tüketeceğim. Evet, limonumu da döktüm. Şöyle bakıyorum, gerçekten mükemmel bir kıvama sahip oldu çorbam. Bir videonun bir tarifin daha sonuna geldik. Bu videoda bu kadardı. Protein ve vitamin açısından, besleyici, besleyicilik açısından çok zengin olan bu çorbayı denemenizi şiddetle tavsiye ederim. Görüşmek üzere.